Tekkeköy ve Kavak ilçelerinde kaymakamlık yapan Gölcük Kaymakamı Yusuf Özdemir, Samsun'da düzenlenen törenin ardından gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
خاتمة بحرمة الفاتحة.
Geçirdiği rahatsızlık sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden elli üç yaşındaki Gölcük Kaymakamı Yusuf Özdemir'in cenazesi Samsun'da düzenlenen törenin ardından toprağa verildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sırasıyla Samsun Tekkeköy.
Bir süredir kanser tedavisi gören, geçtiğimiz gün evinde geçirdiği rahatsızlık sonucu hastaneye kaldırılan fakat yaşamını yitiren üç çocuk babası Özdemir'in cenazesi Kocaeli'nde düzenlenen törenin ardından Samsun'a getirildi.
Velhamdülillahi.
Özdemir için Büyük Cami'de cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazını Gölcük Müftüsü Emin Yılmaz kıldırdı. Özdemir kılınan cenaze namazının ardından Derecik mezarlığına defnedildi.